Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, ben Faruk. Bugün sizlerle beraber Age of History iki oynuyoruz. Çok düşündüm. İlk olarak Bohemia Krallığı ile oynamaya karar verdim. Bohemia Krallığı ile. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar Bohemia Krallığı ile hedefimiz Büyük Moravya'yı kuracağız. Yani tabii ta-, bu topraklarda olmayacak. Daha geniş topraklara hükmedeceğiz de. O bir dursun arkadaşlar. Yani şimdilik bir Moravya'yı kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Anladığınız üzere hemen şuradan puanlarımızı verelim. Bunlar önemli oyunun ilk başında. Hemen şunları basalım. Hemen şunları bastıktan sonra hemen arkadaşlar geçelim. Arkadaşlar ilk Moravya'yı kurmak için bak Silezya zaten bizim vasalımız. İlk kurmak için bir bu şeyle Saksonya ile bir savaşımız olacak. Saksonya ile savaş yapacağız. Bunun için bir yüz bin liraya yakın bir biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Bir de şu şunlarla bir ilişki geliştirelim, bunlar sıkıntı. Şimdi bunlar beni sevsinler. Yani yavaş yavaş arkadaşlar, öyle bir anda Allah Allahu Ekber Allahu Ekber. İman power basıp millete dalmayacağız yani. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş dalacağız. Hemen arkadaşlar şöyle. Dur dur arkadaşlar, bir şey unuttum. Hemen şuradan vergileri böyle halkın mutsuz olmayacağı kadar. Yani. Şuradan Brandenburg da bizi sevsin. İlişki geliştirelim. Yani şu an milletle ilişki geliştirmek yani. Age of History ben bayağı zamandır oynuyorum. Videosunu çekmeye karar verdim. Yani çok beğeni gelirse falan bu oyunu çekmeye devam ederim. Yani şöyle bir hemen altmış beş bin lira oldu bile. Hızlı tur atlıyorum. Siz isterseniz buraları ilerletip geçebilirsiniz. yüz bin lira bize rahat yetecektir gibi geliyor.
Bu arada mobilden oynuyorum tabi. Bilgisayardaki kadar keyif vermese de yine idare ediyor yani. Çok çok da kötü, kötü değil, çok iyi de değil. Ama idare ediyor yani. Arkadaşlar şu şey olunca biraz eksiye geçiyor da. Daha onda yapacak bir şey yok ya. Şöyle dur, şöyle dur. Hemen orduları basacağız. Dev gibi. Büyük bir ordu, sıkıntı değil. Paramız eksiye düştü. Hmm, bu. Dur, buraya basmamıza gerek yok. Sonraki diyelim. Sonraki. Şöyle diplomasi savaş ilanı. Hemen. Şöyle şu Dresden ve Cottbus ordular başkenti kuşatsın. Şu ordularda şansa girsin. Rahat alacağız ama. Yani biraz Saksonya elektrikli yani, böyle ufak ama büyük yani. Yani öyle hafif alınacak bir şey değil de yani. Seçimler yirmi yedi turun sonra. Lan, lan bize şunlara oy veriyor mu? Şerefsiz. Ya şu Mainz ve Trier hep en son işi bozuyorlar. Çük kadar da birlikler bütün her boka kafalarını sokuyorlar yani. Kusura bakmayın ya. Yani onlar biraz sıkıntı. Yani şöyle. Biz hepsini alabiliyor muyuz? Vay, alabiliyoruz. Ya al be abi, ne olacak? Bunlar hep Avusturya'ya kazandırıyor. Avusturya'yı da göreceğiz. Arkadaşlar şurada bir Moravya kurduktan sonra böyle bakalım yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Ne kadar gittiği kadar. Arkadaşlar hemen şuradan şu orduyu da at. Bu ordu bize fazla bile. Cep yakar bu ordu. Hemen şuradan para hazinemiz biriksin. Asimilasyonları başlatacağım. Şimdi bir altmış beşinci tura gelelim. Şöyle. Tamamdır. Brandenburg iyi. Ya kardeş sen bunun gıcığı var zaten. Bunun bize gıcığı var. Ya Brandenburg buradaki büyük çarlardan bir tanesi yani. Bunun bizi sevmesi lazım. Yoksa sıkıntı yani. Biraz sıkıntıya giriyorsunuz.
Neyse şurada. Vay, Savoy da oy kullanıyor artık. Otomatiken şey gidince Savoy'da şey kaldı. O Brandenburg bana oy veriyor. Of, of, güzel gelecek ama İmparator o on dördüncü olmuş. Bir de para basacağız. Bir Dur Macaristan, sen bizi seviyor musun? Sev kardeşim ya. Biz kardeşiz ya. İkimiz de gavuruz ya. Gavur gavurun kardeşi miymiş artık bilmiyorum. Yani sıkıntı yapmayın bu kadar. Hemen bak. Bir yüz tura gelelim. Ya bak aslında bu Toton'a, Toto var ya, Toto. Toton. Az dedim. Toton şövalyeleri yardırıyor vallahi. Çok bizim için çok veli bir nimet, veli nimet yani. Çok rahat. Ya onlar yesinler birbirlerine. Ama Toton bir tık bir tık daha yukarıda olsa iyi olur açıkçası. Şöyle yüz tur yapsak. Bu arada hızlı hızlı atlıyorum. Arkadaşlar yani Bohemia serisinin devamı gelecek. Oo. Ekonomi şaha kalktı oğlum. Dolara tek atıyoruz. Ne oluyor lan? Allah'ım. Ne oluyor? Aa, Toton yetiştim sana kardeşim. Sen beni sevmiyorsun. otuz bir seviyor beni. İkisi otuz bir sevmiyor. Kardeş hemen. Paramız var be aga. Ya basabildiğin kadar bas kardeş ya. Param yok. Bas ya. Şöyle bir yirmi binlik bir, en az bir yirmi binlik bir ordu yapsak güzel olur aslında. Hop. Hop. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Ekonomi şaha kalktı. Anayız. Ne oluyor lan? İmparator olmuşuz arkadaşlar. İmparator, imparator. Ekonomi şaha kalkıyor arkadaşlar. Doları solladık. Silezya. Silezya. Kardeş. Şuradan girsen. Şu odada şöyle gelse dur. Hı.
Toton da oradan gelse biz bunu araya alırız. Kolaymış lan. Biz hemen kuracağız herhalde şunu. Yani seri fazla sıkmaya da gerek yok. Arkadaşlar. Hı. Hemen şuradan gelelim arkadaşlar. Sıkıntı biraz yani. Hemen. Çok iyi lan. Çok iyi geldik arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder. Ne diyelim? Of. Oğlum. Biz nasıl ikinci olduk? Yani. Hadi. Arkadaşlar. Çok iyi geldik lan. Ne oldu? Biraz kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani olabiliyor böyle şeyler. Arkadan da video çektiği için biraz sıkıntılı yani. Bir de bilgisayardan olsa daha güzel olur da. Ne yapalım arkadaşlar yani. Güzel bir P C'miz olur belki ileride. Yani bakarız biz de. Hı. Kardeş şimdi sen ben senden ne istiyorum ama şuraları ya ver bana, çık git. Ne halin varsa gör yani. Beni ilgilendirmez. Ateşkes de uzun olsun be abi. Sonra şey etme bize. Evet de. Hadi bakalım. Hadi. Ya Allah. Ya Allah. Şöyle şuna gelsin. Ama bizim bunları ilerletmemiz lazım. Doğru.
İşte bu kadar işte ya, bu kadar. Görüyorsunuz, kocaman bir Bohemya krallığı kurduk. Şu orduları hemen şap şap göndermemiz lazım. Ee, şimdi gel. Şunları birleştirelim de çok şey puanı götürüyor ya. Uf, kaç tur atlatıyorum. Arkadaşlar bir videomuz bir on beş dakika olsun. Kapatalım arkadaşlar. Orduyu dağıt. Şöyle. Daha orduyu dağıt. Orduyu dağıt. Görüyorsunuz arkadaşlar Bohemya Krallığı ile geldiğimiz şeyi. Şöyle bir tur atlayalım. Hepinize hoşça kalın. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız ve bu seriyi takip etmek istiyorsanız kanala abone olup, olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkürler.